Gerede Çayı, Sayın Bakanım, Gerede'den başlayıp Eskipazar, Karabük, Filyos Çayı'yla birleşip Karadeniz'e dökülen bu su kirli ve pis su. En son yapılan tetkikte de çok kirli su statüsünde görünüyor. Kimyasal atıklardan dolayı. Tabii bunun bir bölümü de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı da tabii ki ilgilendiriyor ama iki bakanlığın koordineli çalışması gerekiyor. Bu yüzü aşkın köyden geçiyor ve aşağı yukarı iki yüz seksen sekiz kilometre. Burada balıkların ölümü söz konusu, hayvanların ölümü söz konusu ve çok ağır koku var. Civarda insanlar pencerelerini aşamıyorlar. Burayla ilgili para cezaları arttırılmış fakat bu kesilen cezalar da sonuç vermemiş. Çünkü aynı şikayetler devam ediyor. Bu konuyla ilgili olarak diğer bakanlıkla da koordineli özel ilginizi rica ediyoruz. Karabük'te Eflani ve Ovacık'ın talepleri var. Organize sanayi bölgesi kurulmasıyla ilgili. Eski Pazar'daki metal ve metal ürünleri ihtisas organize sanayi bölgesinin tamamlanması bekleniyor. Yenice blok ormanlarıyla meşhur. Burada da orman ürünleri ihtisas organize sanayi bölgesi. Geçen sene de bu konuyu dile getirmiştim. Bakanlık yetkilileri de sıcak bakmıştı. Bu konuyla ilgili yer tahsisi ve bitirimiyle ilgili sizden ödenek rica ediyoruz. Aynı şekliyle Karabük Organize Sanayi Bölgesi'nde atık su arıtma tesisi yapılmamış. Buraya da destek bekleniyor.